Mağaza gibi yer. Aşıklar Tepesi'ymiş. Evet.
Ben de İyi günler.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ee, gün Duymuştuk da tam yine unuttum ben onu.
Katedral bu Göbekli Tepe falan var ya.
Evet.
Ha.
Onun buradaki Kapadokya'daki peri bacalarındaki en büyük peri bacalarının yaşam alanlarıdır. Peri bacalarında da zaten böyle köyün büyükleri yaşar. Papazları, pederleri, bilmem neleri onlar yaşar. Altında ise, çadırlarda ise köyün yerleşik hayatındaki işçileri yaşar. Şimdi bu katedral de Türkiye'nin en büyük katedralinden birisine sahip. Yani vadinin yarısından çoğunu katedral kapatıyor. Çok güzel bir görüntüsü var. Şimdi e, buraya nasıl giriş yapacağız drone'la onu söyleyeceğim başta. Bu tarafta açıktan alacaksın biraz abi ama buradan değil aşağıdan alacağız. Yani yukarıdan bir panoramik görüntüsü alacağız yoksa yasak. Direkt jandarmalar üstümüze çöker.
Allah Allah, görüyorlar mı?
Uydu görüntüleri var abi hepsinde.
It's the calm before the storm. Things aren't as they were before. You best start bracing. Did you think you could keep us out? Shut the gates, forget us now. The tides are changing. Can you hear the sound? Can't stop us now. We're not backing down to what we're doing. Things are about to change, it's evolution. Voices shake the ground, you feel it moving. We're the revolution. Can you hear the sound? We're the revolution.
With the ground beneath your feet, with a whisper in the trees. Do you feel us watching? Hunger in our eyes, victory's on our minds. It's our time to rise. Can you hear the sound? Can't stop us now. We're not backing down on what we're doing. Things are about to change, it's evolution. Voices shake the ground, you feel it moving. We're the revolution. Can you hear the sound? We're the revolution. We're the revolution. We're the revolution. We're not backing down on what we're doing. Things are about to change, it's evolution. Voices shake the ground, you feel it moving. We're the revolution.
Nurettin'den çömlek denemeleri.
Maskeyi çıkarsam mı acaba?
Sen bilirsin.
Yukarıdan ben şu an
Böyle döndüreceğiz herhalde.
Hmm.
Ayaklarını kenarlarına kalsın abi. Çevirmeyi ben yapacağım.
He.
Ayaklarını buralara koy abi.
Şöyle.
Evet.
Nereden tutuyorum ellerimi çarpacak ama.
İçine bas abi. Tam ortasından, tam ortasından içine doğru bas.
Ha, anladım, tamam tamam. Yok oluyor şekli ama. Şekli kaydı bak bunun düzgün bir şekli.
<laughs> İşte o senin yeteneğine kalmış Nurettin Bey.
He. Tabii ya.
Ellerini suya batır abi tekrar.
Yaptığın tabağı alacakmışsın. Öyle diyorlar.
Parmaklarını içine koy bu şekil. Yukarıya doğru sıkmadan çekiyorsun. Parmaklarını çekiyorsun yukarı doğru.
Bırakıyorsun şimdi. Bütün etrafını içeriden dışarıya doğru bu şekilde mesafe bırakarak süslüyorsun. Hafif mesafe bırakıyorsun.
Evet, Nurettin Bey'in eseri.
Abi bak şurada bir yer kaldı Nurettin abi.
<laughs>
Neresi? Şurası.
Ha.
Burayı da bir çentik atalım.
Evet, şimdi bu şekilde tutuyoruz, kaldırıyoruz.
Şöyle.
Evet, kaldırın. Evet. Fotoğrafa gülümseyin.
Oo, Nurettin Bey'in eseri. Bakalım.
<laughs> Biraz yamuk oldu ama yani
Bir bakarsın her
Olsun, güzel.
El yapımı oldu, el yapımı oldu mu da
<laughs> ilk deneme el yapımı.
Nurettin'in
belli olur.
Şöyle çek güzel bir.
fotoğrafını da çekeyim. Dur bak bakayım. Tamam.
Alayım onu. Böyle çıkabiliriz, ellerinizi yıkayın.
Nurettin'in biraz önce şey denediği, toprak kap yapmayı denediği yer. <laughs> İçeride de e, çekim yaptırmadılar. Özel e, şeyleri vardı. Toprak kaptan yapılan mağaza gibi yerler var içeride. E, direkt oyma kayalardan odalar yapılmış. Özel ürünler olduğu için hiçbir şekilde çekim yapmaya izin vermiyorlar. Hakikaten özel ürünler vardı. Hani hiçbir yerde görmediğiniz ürünler. Anca buraya gelip burayı ziyaret ederseniz görebilirsiniz. Biz de ancak o şekilde görebildik. Çünkü videoya çekemedik. Bunları çekme şansımız da yok yani. Onu da söyleyelim. Evet, şu anda Aşıklar Tepesi'ndeyiz. Göreme'deyiz. Balonların uçurulduğu yerden biraz daha ileride. Buradan balonların uçurulduğunu da görü- görülebiliyor ama tabii sabah saatlerinde. Sabah saatlerinde balonları çekmiştik. Şimdi de bu tepeye geldik. Burada çekim yapacağız. Burada bir kafe gibi bir yer var. Buranın sahibinin bir akrabası mı diyelim. Otelde tanıştığımız bir arkadaş bize yardımcı oluyor bu konuda, gezme konusunda. Bize rehberlik ediyor. Biz de ona göre bir rota çizip çekim yapmaya devam ediyoruz. Evet, kafeden geçiyoruz. Yukarıdan görüntüsü. Nasıl buldun burayı?
Mükemmel. Harika.
Tam karşısı Uçhisar Kalesi ve Uçhisar bölgesidir. Buradan devam ettikçe geldiğimiz yolda tam karşıda Avanos vardır. Altında hemen Çavuşin. Burada görmüş olduğunuz zaten Kızıl Vadi'dir. Üst tarafta Kızılçukur Vadisi'dir. Hemen oradan devam edersek Ürgüp'e geçeriz.
Tamam. Buradan şöyle bir dolanalım.
Şu tarafa doğru o traktörün oraya doğru gidiyor.
Siz böyle devam edin.
Şu taraf.
Ben buradayım, gelirsiniz.
Tamam.
Sen çek.
Aşağıdan gördüğümüz nokta işte burası. Aşıklar Tepesi'ymiş.
Ve Türk bayrağı.
Türk bayrağı var.
Burada dalgalanıyor.
Hep aşıkların olduğu yerlere gidiyoruz. Aşkımız yok Nurettin. Yalnız başımıza gelip duruyoruz buralara. <laughs>
Yapacak bir şey yok.
Buradan seslenelim mi? Birisi gelsin artık bulsun bizi. <laughs> Oo.
Buraları yalnız.
Güzel.
Çok yüksekteyiz ya, hani drone olmasa bile drone çekim yapılmış gibi zaten manzara var burada.
Aynen. Göreme demişler ama biz gördük. <laughs>
Gördük ya.
Çok iyi görüntü var ya.
Şöyle yazayım zaten gösterince anlaşılıyor.
Hmm.
Bir de şey dikkatimi çekti.
Öyle bir fotoğraf çekeyim istiyorsan.
Buralara kilitler asmışlar. Yani bu kilitlerin anlamı ne acaba?
Ha. Aşıklarıyla ilgilidir. Aşıklar asmıştır.
Şu kilitler ne şimdi yani?
Aşıklar asmıştır. Bir, bir anlamı vardır.
Dekor desen
Aşıkların anlamı aşkı kilitlensin, bir daha hiç ayrılmayalım gibisinden bir şey olabilir.
kalbi olabilir.
Yani burada yürüyerek de her yeri gezmek mümkün ama tabii burası gez gez bitmez. Öyle bir durum da var. Yukarıdan görmek mi, yakından görmek mi, o kişinin tercihine kalmış bir mesele. Çünkü burası yakından her yeri göreceğim derseniz aylarca gezemezsiniz hiçbir yeri. Çünkü bir sürü yer var böyle. Bu traktörün anlamı ne?
Sen beni burada çekersin bilmiyorum.
Böyle koymuşlar. Ama bu eski galiba. Ben Ford zannettim de değilmiş. Neyse. Göremeyi de göremedik demeyelim. <laughs> Uçhisar'dan başlayıp Göreme'ye kadar uzanan ve dört kilometrelik bir alanı kaplayan Güvercinlik Vadisi, adını kayalara oyulmuş güvercin yuvalarından almıştır. Bölge halkı dokuzuncu yüzyıla kadar bu güvercinleri besleyip gübrelerini üzüm bağlarında, yumurtalarını ise frekslerin alçılarında kullanmış. Hem bu güvercin yuvalarını yakından görmek hem de doğanın sunduğu eşsiz bitki örtüsünü görmek istiyorsanız vadiden yürüyerek gidebilirsiniz.
Bölgenin en büyük peri bacası olan kalesiyle ünlü eski bir Kapadokya kasabası Ortahisar. Şimdiki yerleşiminin tarihi on birinci yüzyıl başlarına dayanıyor. Anadolu'ya Orta Asya'dan göçlerin başladığı dönemlerde Horasan'dan gelen Özbek Türklerinden Hibe Dede ve sekiz kardeşi Nevşehir Ortahisar Kalesi çevresine dokuz ayrı ev yapmış. Bu dokuz aile şimdiki Ortahisar kasabasını kuran ve ilk yerleşen insanlar. Milattan önce yirmi yedi dönemlerinde Roma, milattan sonra dört onuncu yüzyıllar arasında ise Bizans hakimiyetine girmiş ve bin yetmiş birdeki Malazgirt Zaferi ile Türklerin olmuştur. bin dokuz yüz on altı yılında kasaba olan Ortahisar, Kapadokya'da turizme ilk açılan yer ve birçok medeniyet görüp geçirdiğinden oldukça zengin kültürel bir mozaiğe sahiptir. Ortahisar Kalesi. Bulunduğu kasabanın adıyla özdeşleşen Ortahisar Kalesi, Kapadokya'nın en büyük peri bacası diye anılıyor. Tıpkı bir Babil Kulesi gibi yükselen kale, dünyanın çok katlı yerleşimlerinin ilk bilinenlerinden ve İpek Yolu kervanlarının uğrak yerlerinden. Üç yanı dik vadilerle çevrili Ortahisar Kalesi'nin bulunduğu kayalar, savaşların bol olduğu eski dönemlerde korunma ve sığınma amacıyla ilk Etiler tarafından oyulmuş. Daha sonraları ise Romalılar, Bizanslılar, Selçuklular ve Osmanlılar zamanında da sığınak olarak kullanılmış. Evet, şu anda Ortahisar Kalesi'ni e, drone çekmiştik. Şimdi de içerisini gezeceğiz. Yakından çekim yapacağız bakalım. Şöyle.
Ortahisar Kalesi'ne doğru gidiyoruz. Şu gördüğünüz bayrak olan yere çıkmayı düşünüyoruz. Bakalım oradan manzara nasıl? Kale ücreti diyor. Kişi başı beş T L.
Hmm.
Zor.
Evet, kaleye çıkış devam ediyor.
Yani bayağı bir zor.
Zorlu. Zorlu yerlerden geçeceğiz bakalım.
Çok zor hatta.
Evet, devam edelim kaleye doğru.
Dağ gibi. Uzun boylu insan geçemez buradan.
Yani sen uzun boylusun, geçtin ya.
Tırmanıyor. Zorlandım, çanta çarptı.
Evet.
Tırmanıyoruz adeta.
Kale tırmanışı devam. Nurettin hep tırmanışlı yerlere götürüyor beni.
Yani çok baş döndürücü lan.
Para verdin o kadar çıkmayacaksın mı şimdi?
He, çok zor değil.
Sıkıntılıymış biraz çıkışı. Artık.
Cımbılı toplayalım, topla işte.
Evet, kale tırmanışı devam ediyor.
Yukarılara doğru çıktı.
<laughs> Zorlu çıkış.
Çok zorlu çıkış.
O dik yer vardı merdivenle. Çocuklar için çok zorlu, bize değil de. Herkes için kolay bir çıkış olmayabilir. Bizim için zorlu sayılmaz bu.
Mağaraya girdik. Mağara var burada.
Ha. Taş odalar.
Şöyle isimler. Kendi sıkıntılı.
Evet, inerken daha sıkıntı zaten. Çıkarken sıkıntı değil de.
İnerken düşünüyorum. Resmen tırmanıyor yani. Bu kadar zor diye beklemiyordum.
Ama kale değişikmiş ama ya. Buradan buradan.
Nasıl orada? Yine tünele mi iniyoruz? He.
Şöyle devam ediyoruz.
Bayağı bir büyüleyici yalnız burası. Karanlık. Dikkat et.
Rota, rota dönüyor, dönerek gidiyor.
Çok zor. Boylat hiçbir şey değil bunun yanında.
Tünelin ucunda bir ışık göründü. <laughs> Tünel.
Burası tam nehir be.
Tünel diyor.
Nehir tam.
Bir ışık göründü.
Evet.
Sanırım geldik yukarıya. Dur şu delikten bir manzara çekeyim.
Bu manzaraya da çek. Orta Uçhisar.
Evet. Orta, Ortahisar Kalesi burası.
Devam edelim. Allah'tan kenarda ipler var tutunmaya. Yoksa çok çok kötü. Ve zirvedeyiz.
Evet, Ortahisar Kalesi'nin en tepesindeyiz.
Zirvedeyiz.
Bayrağı
Türk bayrağı zirvede dalgalanıyor.
dalgalandırıyoruz. Drone'u buradan bile kaldırabilirdik olsaydı. <laughs> Direkt buradan el sallardık ama neyse.
Yalnız baş döndürücü bir manzara var.
Şimdi etrafı gösterelim. Zaten drone'la gösterdik de. Neyse. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Kendisini göndeririz kardeşim. Çok memnun oldum. Teşekkür ederim.
Ben de memnun oldum. İyi günler.
Tamam. İstediğiniz her mevsimde farklı manzara.
Burada yine gün doğuşunu ve balonların kalkışını izleyeceğiz. Süper bir gezi oluyor. Bakalım bundan sonra rotamızda neler olacak. Sen ne diyorsun?
Rotamızda inanılmaz muhteşem yerler var planlarda.
Yerler var. Bizi takip etmeye devam edin.
Kapadokya'dan herkese günaydınlar. Çadırımın penceresinden balonları izliyoruz. Muhteşem bir manzara var. Çadırımın önünden dev bir balon geçiyor. Evet, çadırımızın önünden balonlar havalanıyor. Güneş doğmaya başladı yavaş yavaş. Ve önümüzdeki balon da havalandı. Arka tarafımızda da balonlar var. Çadırımın her tarafından balon manzaraları görünüyor.
I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done, and I am cursed by every day till my time is gone. I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your last betray. I'll never forget this day. I'm gonna I'll never forget this day. I'll never forget this day. I'll never forget this day. I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done, and I am cursed by every day till my time is gone. I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your last betray. I'll never forget this day. I'll never forget this day. I'm gonna I'll never forget this day. I'll never forget this day. I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done, and I am cursed by every day till my time is gone. I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your last betray. I'll never forget this day.
Aydınlık gösteriyor.